Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum BMW i7. Test konuğum olan araç 2023 model. Aracın kasa kodu G70 ve 7. nesil BMW 7 serisi olarak 2022 yılında tanıtılmıştı bu otomobil. Araç dünya üzerinde Almanya, Tayland, Malezya ve Endonezya'da üretiliyor. Tasarımcısı Josef Kaban isimli bir abimiz. Bu abimiz 1973 Slovak asıllı bir tasarımcı ve BMW'nin yeni tasarımlarında ciddi manada rol alan birisi. Bu otomobili arkadan çekiş veya 4 çeker olarak satın alabiliyorsunuz. Farklı birkaç tane varyasyonu var. Hem benzinli hem dizel hem de elektrikli olarak satın alabiliyorsunuz. Tabii plug-in hibrit versiyonu da bulunuyor arkadaşlar. Benzinli ve dizel motorları 8 ileri ZF 8 HP şanzımanla birlikte gönderiliyor. Plug-in hibritler de aynı şekilde. Elektrikli olanlarda tek oranlı bir aktarma bulunuyor arkadaşlar. Elektrikli BMW'ler yani i7'ler farklı bir başlık altında inceleniyor BMW tarafında ve standart 105.7 kWh'lik bir bataryayla gönderiliyor. Bu tabi brüt kapasitesi 101.7 kWh'lik kullanılabilir kapasitesi bulunuyor. Aracın iki çeker versiyonu 449 beygir gücünde gönderiliyor. Bir de 4 çekerin iki farklı versiyonu var. Bunlardan bir tanesi xDrive 60, diğeri ise M70X. xDrive 60 olanlar 536 beygir, M versiyonları ise 650 beygir olarak üretiliyor arkadaşlar. Benim test konuğum olan araç bu xDrive 60 versiyonu. Ülkemizde bir de dizel versiyonu satılıyor bu otomobilin. Tabi bununla birlikte Japonya'ya özel bir versiyonu, bir de zırhlı versiyonu satılıyor bu otomobilin arkadaşlar. Aracın platformu. Platform BMW'nin CLAR 2 platformu. CLAR platformu biliyorsunuz BMW'nin uzun yıllar çalışarak üretmiş olduğu bir platform. Üzerinde çok ciddi bir Ar-Ge var ve dizel, plug-in hibrit, hibrit, elektrikli, benzinli tüm farklı varyasyonları kullanabildikleri bir platform. Şimdi gelelim ülkemizde BMW i7'ye. Dediğim gibi bunun bir de dizel versiyonu satılıyor. O 740 dizel xDrive olarak satılıyor. 3 litrelik dizel motorla geliyor. Bu elektrikli versiyonda sadece xDrive 60 versiyonuyla ülkemizde satılıyor. Toplam 544 beygir güç, 745 Nm tork üretiyor. Önde ve arkada bulunan iki tane elektrikli motor. 4 çeker bir otomobil bu otomobil ve yaklaşık 2.7 tonluk bir ağırlığı bulunuyor. 5.4 metreye yakın uzunluğu olan otomobilin 2 metreye yakın genişliği ve 1.5 metreden fazla da yüksekliği bulunuyor. 500 litrede bagaj hacmi sunuyor. Araç sıfırdan 100 kilometreye bu ağırlığıyla beraber 4.7 saniyede çıkabiliyor ve 240 km saat son hıza ulaşabiliyor arkadaşlar. Araçta AC ve DC şarj bulunuyor. AC'de 22 kW şarj alabiliyorsunuz. 400 volt mimarisine sahip pilleri var. Bu piller de lityum iyon piller bu arada. DC'de ise 195 kW'lık bir şarj alabiliyor. Yani %10'dayken şarja taktığınızda 34 dakikada %80'e ulaşabiliyor. Hyundai gibi birçok marka 800 voltla artık bu mimariyi yapıyorlar. Onların tabii şarj alma kapasitesi daha fazla oluyor arkadaşlar. Aracın menziline gelelim. Menzil 590 ile 625 kilometre arasında değişiyor. Bir de tabii garanti mevzusu var. 8 yıl 160 bin kilometre BMW batarya garantisi veriyor arkadaşlar bu otomobile. Şimdi standart donanım paketlerine geçmek istiyorum. Bu otomobilin donanımları gerçekten çok ilginç ve neredeyse her şey artık BMW tarafında standart olarak gönderiliyor arkadaşlar. İsterseniz dışarıdan başlayalım. Dışarıda Swarovski kristallere sahip BMW Iconic Glow kristal farlar bulunuyor. Bu üst kısımda bulunan far gruba BMW bu ismi veriyor. Bununla birlikte LED aydınlatmalara sahip yine Iconic Glow böbrek ızgaraları bulunuyor ve hava ızgaraları açılıp kapanabiliyor. Bunlar da aktif arkadaşlar. Bunlar güzel özellikler. Kapılar kendi kendine açılıp kapanabiliyor bir tuş vasıtasıyla ve bu kapılar tabii soft close kapılar arkadaşlar. İçeride kavisli bir ekranla geliyor. 12.3 ve 14.9 inçlik iki farklı ekran bulunuyor burada. Bu kavisli ekran gerçekten çok güzel. Hemen altında da Interaction Bar adını verdikleri bir bar yer alıyor. Bu da kristal görünümlü. Yine Swarovski ışıldamasıyla yaptık diyor BMW tarafı buna. Böyle bir alan bulunuyor. Bunun yanında head-up display, alarm sistemi, adaptif çift akslı havalı süspansiyon, ayakla açılabilen bagaj kapağı, infrared korumalı ön cam, kapı panelleri, orta konsol, arka kol dayama, direksiyonda ısıtma fonksiyonları, bunun adına da konfor ısı paketi diyor BMW tarafı, sürüş asistanı, park asistanı plus, Bowers Wilkins ses sistemi, Skylounge adı verilen panoramik bir cam tavan, çok fonksiyonlu hareket edebilir arka koltuk, kablosuz şarj, ön koltuk havalandırma, kafaya kadar havalandırması var bu arada, arka koltuk havalandırma, arka koltuklarda masaj fonksiyonu standart olarak bu otomobilde satılıyor. Ayrıca BMW tarafında Pure Excellence'da 12, M Excellence'da 10 farklı renk seçeneği sunuluyor. Bir de BMW Individual var. Burada da arkadaşlar çift renkli otomobili satın alabiliyorsunuz. Döşeme renkleri 11 tane toplamda farklı farklı döşemesi bulunuyor. Kaplama seçenekleri de 7 tane farklı farklı satın alınabiliyor arkadaşlar. Şimdi aracın detaylarına geçebiliriz. Ön tarafta çok güzel LED aydınlatmaları var. Zaten demin anlattım. Alt tarafta da üstünde BMW LED yazan bir aydınlatma. Ön park sensörleri bulunuyor. Böbrekler ışıklı yanıyor bunlar. Çok güzel. Ortasında da bir tane kamera yer alıyor. Kaput çok uzun dizayn edilmiş. Bu mat renkli bir otomobil. Çok da güzel gözüküyor. Yan tarafta M için satılan 21 inçlik yıldız desenli jantlar bulunuyor. Bunlar oldukça güzel gözüküyorlar. Bridgestone lastiklerle geliyor. Çamurluğun üzerinde M logoları bulunuyor ve dikiz aynasının üzerinde bir kamera, bir de LED aydınlatma yer alıyor arkadaşlar. Burada yine dokunmatik kapanabilen kapılar var arkadaşlar. Şöyle gövdeye entegre, buraya basarak açabiliyorsunuz. Tabi soft close. Yan tarafından devam edelim. Cam çerçevenin etrafındaki kaplamalar donanıma göre değişiyor. Krom da alınabiliyor. İşte bu M'lerde de siyah geliyor. Tavanda komple bir cam tavan var ve orada bir tane anten bulunuyor. Anten tam köpek balığı gibi değil. BMW'ye has farklı bir dizayn var. Bu otomobilde hareketli arka aks da bulunuyor arkadaşlar. Bunu zaten binip şöyle bir U çektiğinizde anlıyorsunuz. Her yerden dönüyor kocaman araba. Hakikaten şaşırıyorum. Arka tarafa gelelim. Arkada stop lambaları komple karartılmış. 3 boyutlu çok güzel stopları var. Böyle kalın kalın ledler yanıyor burada. İçerisinden de bir krom geçiyor. O çok güzel durmuş. Arka dizaynı çok beğenmedim. 7'lerin hiçbirini şimdiye kadar çok fazla beğenmiyorum zaten. i7 solda, sağ tarafta da xDrive 60 yazıları bulunuyor. Alt tarafta da böyle siyah, parlak ve krom geçişli bir kaplama yer alıyor arkadaşlar. Bu da güzel gözüküyor. BMW logosunun içerisinde bir kamera yer alıyor. Şu alttaki tuşa bastığım zamansa bagaj kapağını açabiliyorum. Bagajı 500 litre bu otomobilin. Sağ sola her tarafı kaplı. Zeminin orta kısmında bir kavis var. Arka koltuklarda maalesef yatmıyor çünkü ayarlı koltuklar var zaten. Sol tarafta, sol duvarda bir tane ilk yardım alanı var. Onu açtığınız zaman oradan bazı tamir kitleri çıkabiliyor. Sol duvarın üzerinde de bir tane boşluk bulunuyor arkadaşlar. Bir de köşelerde birer tane Askı aparatı yer alıyor. Bagaj zeminin altında kablo koyabileceğiniz kocaman bir alan var. Burası gerçekten kullanışlı ve elektrikli kapanabiliyor. Bu bagaj kapağı üst kısımda da halı kaplama bulunuyor. Şimdi gelelim içerisine. Şu kapıyı bir açalım. Böyle bak kendi açılıverdi pıtır pıtır. Bu otomobilde makam perdesi bulunuyor arkadaşlar ama makam perdesinin olduğu yerin şu aralığı, şuralar kadifeyle kaplanmış. Çok güzel gözüküyor gerçekten bunlar. Kapının üstü komple deri kaplı, altı üstü tabağı alanlar alt tarafa yapılmış. Kapı tutma yerinin içerisinde bir tane ambiyans aydınlatma bulunuyor. Kapının üstünde arkadaşlar burada kapı kilit tuşu, cam açma tuşu ve kapı açma tuşu var. Bir tanesi üst tarafta, bir tanesi alt tarafta. Bir de iç kısımda manuel olarak açabileceğiniz bir alan yer alıyor burada. İki kapının üstünde de birer tane burada dokunmatik panel yer alıyor. Bu panel üzerinden ne yapabiliyoruz? Şöyle paneli açayım. Burada ekran dediğimiz 31.3 inçlik yukarıdaki tiyatro ekranı. Ona bir şeyler bağlayarak bayağı bir şey izleyebiliyorsunuz. Burada dışa katlaya bastığım zaman ekranı açabiliyorum ama ekranı açtığında gördüğünüz gibi yukarıdaki ve yanlardaki ve arkadaki tüm makam perdelerini kendisi kapatıyor. Katla dediğimde de tekrar orayı katlayıp, bakınız şu ekranı katlayıp sonrasında açabiliyor. Bu güzel bir özellik. Şimdi buradan devam edelim. Ana menüye geldiğimde burada işte kablosuz şarj özellikleri, koltuk ayarlarını yapabiliyorsunuz. Koltukta neler var? Kafalık kısmını indirip kaldırabiliyorsunuz. Sırtlık kısmını eskiden bel kırmalı derlerdi BMW'nin bu koltuklarına. Üst ve alt olarak iki çeşitli ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar gayet güzel. Üst kısma bastığınız zaman tam sırt kısmını ileri geri yapabiliyorsunuz. Alt kısmına bastığınız zaman da bel kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Yine aşağıda bir tane tuş var. Ona bastığım zamansa burada koltukları ileri geri ve yukarı aşağı minder kısmını ayarlayabiliyorum. İki tane de hafıza bulunuyor arka tarafta. Gelelim şimdi koltuk kısmına. Koltuklarda çok güzel minderler var kafalıkların üzerinde. Bunlar oldukça güzel gözüküyor. Arkalarında da makam perdesi yine bulunuyor. Arka taraf daha çok iki kişi için dizayn edilmiş bu otomobilde bir makam otomobili. Minder kısmının uzunluğu gayet güzel. Burayı zaten açabiliyorsunuz. Ayrıca sağ taraftaki koltukta bir tane şöyle çıkıntı var gördüğünüz gibi. Burayı tam makam haline getirmeniz de mümkün. Arkada iki tane Isofix bağlantısı bulunuyor bu arada ve ön koltukların arkasında birer tane göz yer alıyor. Kocaman da bir şaft tüneli bulunuyor. Ön koltuklar demişken koltukların dizaynı gerçekten çok güzel. Arkadan baktığımda muazzam gözüküyorlar. Ahşap kaplamalar, kromlar, deri kaplamalar abi inanılmaz lüks gözüküyor. Arka tarafta şurada gözler var arkadaşlar. Bunu açtığım zaman burada bir şarj alanı ve bağlantı alanı görüyorsunuz. Ortada üçüncü bölge klima yer alıyor. Bunu zaten sağda soldaki bu ekranlardan ayarlamanız mümkün. Bununla birlikte B sütunların üzerinde airbag, askı aparatı ve havalandırma menfezi bulunuyor. Ayarlı değil maalesef bunlar. Tavan kısmında dediğim gibi 31.3 inçlik bir ekran bulunuyor. Bunu bağlantıyla çalıştırabiliyorsunuz. Arka tarafında bir aydınlatma, 4 tane de tutamak yer alıyor bu tavan tarafında. Gelelim öne. Kapı üstleri burada da Swarovski. Gerçekten çok güzel. Üstler suni deriyle kaplanmış ama kaliteliler, dikişler gerçek. Bowers & Wilkins ses sisteminin yazıları burada. Ön iki koltukta iki tane hafıza bulunuyor. Buradaki şu Dokunma alanına bastığınız zaman koltuk ayarlarını arkadaki gibi açabiliyorsunuz. Birazdan onu gösteririm. Burada ayna kapama, bagaj açma ve yine aynı şekilde bakınız şuradan kapı kapatma tuşu var. Bunun da alt tarafta bir tane manuel kolu bulunuyor. Kapı içi gözleri bu arada epey bir küçük. İçerisine geçtiğimde ben çok rahatım, gel bana otur diyen koltuklar var. Bu koltukları bayağı bir beğendim ben. Buranın kafalığı da ayarlanabiliyor. Çok güzel gözüküyorlar gerçekten. Minder kısmının baldır desteği var ve çok rahat koltukları var. Dolguları çok çok iyi. Bunları da bir hayli beğendim açıkçası. İçine geçtiğimde bakın bu sol tarafta arkadaşlar şurada deri alanlar var. Şurada siyah ahşap kaplama. Şu otomatik kapı tuşu. Bakın bastım, kapı kendisi bu şekilde geldi ve kapandı. Yine havalandırmaları dokunmatik ayarlayabiliyorsunuz buradan. Otomatik far ayarını da buradan yapabiliyorsunuz. Direksiyon 3 kollu bir direksiyon, altı kesik, güzel, farklı bir direksiyon yapısı var. Konsolun ortasındaki tuştan aracı şu an çalıştırmış oldum arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi hız sabitleme ayarı, şuradan boost ayarını yapabiliyorsunuz. Şurada arkadaşlar farklı ayarlara geçebiliyorsunuz. Mesela content diyor burada. Gördüğünüz gibi orta alanı değiştirebiliyorum. Bu şekilde farklı şeyler yapabiliyorum. Hemen şöyle sağa geçiyorum. Bakın burada daha farklı şeyler yapabiliyorum. Hemen bir sağına geçtiğim zamansa Head-up Display ayarına erişebiliyorum. Şuradan ses açıp kapatmam da mümkün bu arada. Dokunmatik değil bu. Şuradan menü tuşuna basıyorum. Bakın burada neler var. Sürüş ayarları, kapılar. Abi bu yeni BMW'lerin bu ayarları inanılmaz fazla ve çok kafa karıştırıcı. Sürekli aramak ve ayarlamak zorunda kalıyorum. Bunu pek beğenmedim. Bakınız şimdi burada ne var? Sürücü profili, araç dış aydınlatma, iç aydınlatma, iklimlendirme, kapı, cam, sürüş verileri, mobil cihazlar gibi birçok ayar burada yer alıyor arkadaşlar. Konsoldaki sürüş tuşuna bastığım zaman şerit terk uyarısını, şurada şasi tahrik ayarlarını görebiliyorum. Geri kazanım adaptif olarak yapılıyor. Yani bu otomobilde rejeneratif fren var. Bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Adaptifi çok güzel çalışıyor ve akıcı çalışıyor. Şasi tarafında kalkış yardımı, park freni, kar zincirleri gibi ayarları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada da şarj ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ama burası dediğim gibi bir hayli karışık. Şarjı hedefte belirliyorsunuz. Yani şurada gelince dursun diyebiliyorsunuz. Yine buradaki konsoldaki yükseltme alçaltma tuşuna bastığım zaman zemin seviyesini kendi yukarı kaldırıp aşağı indirebiliyor. My Modes diye bir tuş var. Burada mesela böyle personel, sport, relax, tiyatro gibi farklı modlar var arkadaşlar. Sport aldığım zaman koltukları sıkıyor. Zemini aşağı indiriyor. Aracın konsolunda gördüğünüz gibi renkler komple değişiyor. Böyle farklı bir ayarı var. Ve genel olarak şeyler kırmızılaşıyor. Ekrandaki malzemeler kırmızılaşıyor. Burada sürüş dinamizmini, direksiyonu, amortisörü, burada sertliğini de ayarlayabiliyorsun. Bunlar gerçekten güzel özellikler. Baya baya dolu bir araba. Tabii 360 park bulunuyor bu otomobilde. Hemen ekranda onu da göstereyim. 360 parkımız da bu şekilde. İstediğinizde şöyle şuradan buradan her taraftan arabayı görebiliyorsunuz. Bunlar güzel özellikler ama bakınız şöyle hareket ettiremiyorum maalesef. Park konumuna alalım ve aşağı geçelim. Aşağıda bir tane bar bulunuyor.
Burada klima ayarları, dörtlü flaşör ayarları var. Bir de şu tuşa bastığım zaman sağ taraftan torpido gözü açılıyor ve içerisi flok kaplı. Yine ortada bu alt tarafta bir tane kablosuz şarj alanı. Şurada üstünde led aydınlatmalar olan iki tane bardaklık, bunların kapağı da bulunuyor. Şöyle kapatıp şu şekilde aşağı doğru açabiliyorsunuz. Onun arkasında bir tane alan var. Burada start stop, şöyle bir vites topuzu. Hemen sağ tarafında multimedya ayar ekranları, ses açma kapama, auto hold, elektromekanik park freni. Onun arkasında yumuş yumuş bir kol dayanağı var. Bu kanatçık şeklinde açılıyor. Açıldığı zaman içerisinden iki tane USB, bir 12 volt, bir de aydınlatma çıkıyor. Yukarıdaysa SOS tuşu, ışıklı makyaj aynaları, otomatik kararan iç dikiz aynası yer alıyor bu otomobilde. Dolu dolu bir i7'nin içerisinden seslendim size. Bu arada bu otomobilde şey de var. Park yerinden çıkma özelliği de var. Yani park yerine girdiğiniz zaman onu hafızaya alıyor, kendisi çıkabiliyor. Bu da güzel bir özellik. Yazılım güncellemelerle beraber farklı özellikler de geliyor. Mesela bir güncelleme gelecek bu arabaya. Güncelleme yapıldığında onda şey var. Otoparkın park yerini tanıtıyorsun arabaya. Araba kendisi kendi kendine gidip o park yerine girebiliyor. Böyle özellikler eklenebiliyor. Şimdi araç sahibini alalım ve sürüşe geçelim. Bakalım bu araba kaç paraymış, ne kadar yakıt tüketiyormuş, bunları anlatalım ve performansını gösterelim. Hadi gidelim. Muhammed abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi biz de biraz böyle pat diye başlayabiliyoruz, kusura bakma onun için. Araban hayırlı olsun bu arada.
Allah razı olsun.
Ototurk Azerdem abi vasıtasıyla testle aldık. Siz gittiniz Antalya'dan aldınız geldiniz abi bu arabayı.
Evet abi.
Abi ne vardı daha önceden? Neden bu arabayı aldın? O süreci sorarak başlayayım. Sonra da uzun yol yakıt tüketimini soracağım.
Daha önce G30 vardı. 2021 model.
Hı hı.
Onu kullanıyorduk. Gayet de memnundum aslında. Ama bir 7 sevdası vardı eskiden gelen. Sonra da Allah bunu almayı nasip etti.
Ne yaktınız uzun yolda? Gerçekten onu merak ediyorum yani.
18 ila 20 kilowatt arası.
Ya çok iyi değil şu araba için ya. Bu araba 3 tona yakın bir araba neredeyse.
Evet.
2.7 ton araba.
Evet. Evet abi.
Normalde şu an bakınca 2 ton civarında, 1.8 civarındaki arabalar da uzun yolda 16 bandında, 15 bandında yakıyor. 18 falan bu araba için çok çok iyi.
Kesinlikle.
Peki şehir içi ortalaman ne civarda abi?
Şehir içi çok şey yapmadım. Biraz böyle yeni aldığımız için çok fazla gazlıyoruz gereksiz.
Daha az olacağı kesin zaten şehir içinde.
Muhtemelen evet. Dejeneratifle herhalde bir 16-17'lerde gezer diye düşünüyorum.
Ortalama gayet güzel. Peki bu arabayı almanda etkili olan şey ne oldu? Bir de fiyat sorayım abi sana.
Bu arabayı almamdaki etkili olan şey aslında bir 7 sevdası vardı 7 serisine.
Ama başka arabalarda baktın.
Baktım. Aslında Porsche Taycan'lara baktım. i5 M60'lara baktık. i5 M60'lar bunların fiyatlarına biraz daha yakın olduğu için bir de
Tam burasını soruyorum işte. Yani buna yönlendiren şey derken tam olarak burasını soruyorum. Mesela M60'ın fiyatı buna yakın. Bu daha mantıklı geliyor.
bu daha mantıklı geliyor, evet.
Porsche Taycan'dan niye vazgeçtin abi?
Porsche Taycan'da eğer ikinci ele girerseniz başkasının kendisi için özellikle opsiyonladığı bir aracı almış oluyorsunuz. O yüzden çok mantıklı gelmedi.
Bir de yurt dışı çok orada.
Evet, ithal çok. Garantili mi garantisiz mi belli değil. Performans Plus bataryası var mı yok mu dışarıdan bakıldı mı anlaşılmıyor. Servise götürmek gerekiyor.
Onlar birazcık yordu. Son rakamımız ne oldu hocam peki buna?
Buna 8 milyona tamamladık.
8 milyon gayet güzel rakam. Ya arabanın donanımı gerçekten çok çok güzel. BMW tarafında, BMW'nin elektriklilerinde benim en çok sevdiğim şey şu. Hissiyat olarak içten yanmalıdan geçtiğinde hiçbir şey fark etmiyorsun. Sadece motor sesi yok.
Evet. Evet.
Yani birçok markanın elektriklisine geçtiğin zaman genel olarak bir fark var. İşte elektrikliye alışman gerekiyor, frenine özellikle alışman gerekiyor, gaz pedalına alışman gerekiyor ama BMW tarafında gazda, frende neredeyse hiçbir farklılık yok. İçten yanmalı kullanıyormuş gibi oldukça kolay bir şekilde kullanıyorsun. Bu gerçekten çok güzel bir özellik BMW tarafında. Bu mesela i4'ünde de böyleydi. İşte diğer elektrikli kullandığım BMW'lerin tamamında da bu şekildeydi. En çok hoşuma giden tarafı bu. Tabii bu otomobil özelinde çok fazla donanım var. Arka taraftaki özelleştirmeler olsun, öndeki özelleştirmeler olsun ve yazılım güncellemeyle gelmesi muhtemel donanımlar olsun.
Evet.
i'ye 7'ye geçtiğin zaman 5'teki gibi değil. Mesela 5'te birçok opsiyon varken i'de aslında çoğu şey, i'de diyorum 7'de aslında çoğu şey üzerinde geliyor standart olarak.
Üzerinde geliyor.
Şu süspansiyonlar bile gerçekten birçok şeye değer. Çünkü hem konforlu hem sertliğini hem yükseltisini ayarlayabildiğiniz bir süspansiyon yapısı var. i7'de şöyle bir durum var arkadaşlar. Arabanın oturumu eskisi gibi çok aşağılarda falan değil. Yukarıda oturuyorsun. Konsol çok yukarıda değil. Kaputun tamamını görüyorsun buradan ve çok inanılmaz güzel bir hissiyat veriyor. Kullanımı da kolaylaştırıyor. Böyle büyük bir arabada bu pozisyon gerçekten her şeyi kolaylaştırıyor. Görüş açıları gayet güzel. 360'ı tabii bayağı burada destekleyici oluyor. Yazılım tarafı, yani bu işte yol bilgisayarı tarafı, yeni BMW'ler eskiler gibi değil. İşte bir mesela senin satmış olduğun bir önceki nesil 5 kasa veya işte bir F10, onlar biraz daha kolaydı.
Evet.
Zaten onunla ünlülerdi. Kolay olmasıyla ünlülerdi.
Evet. Evet.
Hep örnekler onun üzerinden verilirdi. Referans noktası oydu ama bu yenilerde bana çok karışık geliyor. Bir şeyi bulmak için çok uğraşıyorum yani. Sürekli alt menülerde gezmek zorunda kalıyorum. Ondan dolayı bu kısmını çok beğenmiyorum. Yani burası daha sadeleştirilirse, bu arada Mercedes'te de böyle. Yani en yakın rakibi.
Evet.
Mercedes tarafında da bu durum böyle. Orada da çok alt menü gezmen gerekiyor. Tabii donanım gayet güzel. Peki şimdi aracın konfor özelliklerine geçeyim arkadaşlar. Direksiyon tarafı. Direksiyon sertliği ayarlanabiliyor. Bu güzel. Elektrikli bir ayarı da var. Bu da gayet güzel. Şimdi bu direksiyonda en sevdiğim şey artık kalın bir simidinin olması. BMW yaklaşık bir 5-6 senedir kalın simit kullanıyor. Hatta bunu bir ara opsiyon olarak kullanıyordu. Şimdi bunun da bilmiyorum Pure versiyonunda nasıl bir direksiyon geliyor ama bu kalın simit gerçekten güzel. Görüntüsü çok güzel olmayıp ele çok güzel oturup çok güzel hissettiren bir direksiyon var. Yani biraz böyle bana uzaktan çapçup bir direksiyonmuş gibi geliyor ama böyle başına oturduğun zaman diyorsun ki abi çok güzel yani, tamam bu iyi olmuş falan diyorsun. O anlamda gayet iyi. Senin iç kombinasyon gayet güzel. Dış renk de zaten bayağı bir güzel abi bu arabada.
Evet. Evet.
Farklı farklı iç kombinasyonlar var. İşte kumaş karışımlı vesairele Alabiliyorsun. Tabii bunların bekleme süresi illaki farklı farklı olacaktır arkadaşlar. Bence alan kişi çok böyle beklemeden elde ne varsa onu alıyor. Denk gelmesi lazım diyelim.
Evet.
İkinci el için değil de sıfır için böyle. Özellikle Covid sonrası hala durumlar. Aktif güvenlik sistemlerinden bahsedeyim. Şerit ortalama bulunuyor. Yanlarda da park sensörü olduğu için kör noktası çok iyi çalışıyor. Şimdi mesela normalde sadece arka park sensöründen çalışan bir kör nokta sistemi varsa belli bir açıyı görüyor. Bliss gibi, Volvo'nun Bliss'i gibi aynaların altındaki kameradan görüyorsa biraz daha geniş bir açıyı görüyor. Ama bunda zaten her tarafta park sensörü var. Yanlarda da var. Kameralar da var. O yüzden burada geniş açıdaki kör noktadaki açınız biraz daha güzel arkadaşlar. Bu da otonom sürüşte, yani tabii ki her ne kadar giriş seviyesi olsa da otonom sürüşte avantajlı bir durum oluyor. Çünkü araba sağa sola hareket ederken sizi tutmuş oluyor arkadaşlar. En güzel tarafı bana göre direksiyon yönlendirmesi ve süspansiyonları. Hareketli arka aksın olması dönüş çapında inanılmaz bir fark yaratıyor. Bindiğinde zaten şöyle bir U çek anlıyorsun. Hani bakmana bile gerek yok. Arka taraf kayıyor çünkü böyle altından net bir şekilde.
Aynen.
Tabii onun açısı da önemli ama gayet güzel çalıştığını söylemem gerekiyor. Şurada bakın süspansiyona bir bakalım. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel süspansiyonu var. Sertleşebilmesi de güzel bir özellik.
Evet.
Peki abi bu arabada en sevdiğin ve en sevmediğin ikişer şeyi sorayım sana. Sevmediğin var mı bilmiyorum ama.
Valla arabanın her tarafını sevebilirsin. <laughs> Onda sıkıntı yok. Her özelliği çok iyi. Ama bence sonradan da düzeltilebilecek bir hatası var. Televizyonu açtığın zaman arka tarafı göremiyorsunuz dikiz aynadan.
Dikiz aynasından sonradan peki nasıl düzeltilebilir diyorsun abi?
Evet. Sonradan muhtemelen ya ortaya ya bu tarafa bir geri görüş kamerasından görüntü verilebilir gibi.
Bence geri görüş kamerasını şu dikiz aynasına bağlasalarmış o çözülürmüş.
Aslında onu yapsalarmış diye ama o bir donanım gerektiriyor ama bu sadece bir yazılımla çözülür diye düşünüyorum.
Ama ekran da bayağı bir büyük, arka taraftaki ekran. Ciddi ciddi büyük yani.
Evet, evet.
Onu açtığın zaman tabii ekranda şey de var. Koltuk mesela, ön koltukların konumu da önemli. Çok uzun boylu biriysen ve koltuğu geri çekiyorsan ekran açılmıyor yine. Koltuğu ileri çek diyor sana.
Evet, çok çok geriye giderse evet.
Ama ön tarafta yeterli bir alan var ya. 2 metre 10 santim falan olman lazım bunun için.
Doğru.
Öyleyse düşünebilirsin arkadaki ekranı ama öyle değilse çok da sıkıntı yok. Peki sevdiğin abi en öne çıkan tarafı. Ya şuna aşık olduğum dediğin iki şey.
Vallahi G30'dan sonra bunun süspansiyonu çok iyi geldi. Onunki bayağı sertmiş.
O da çok iyi aslında ama buna,
Gerçi onda evet onun jantları işte 19 inçti sanırım, yanlış olmasın. 18 ya da 19 olabilir, tam hatırlayamadım ama o jantlardan sonra o biraz sert geldi. Artık bir de şu var, Antalya'ya onunla gittik. Onun koltukları biraz yorucu. Süspansiyon da biraz sert ama bununla geri dönerken bayağı bir keyifli oldu yani.
değil mi?
Ondan sonra evet.
Bir de şu hissiyatı var.
Hiç yormadan.
Mesela rejeneratif freni eğer otomatik moda alırsan çok akıcı gidiyor araba.
Evet.
Yani benzinli gibi kesin ZF varmış gibi gidiyor.
Bir benzinli gibi. Aynen.
Ya ondan dolayı zaten bunların hepsini birleştirince İçten yanmalarla bir farkı yokmuş gibi hissediyorsun yani arabada. Bu çok önemli. Ben abi şu tasarım dilini çok seviyorum konsoldaki ama şu kristallerin bir sıkıntısı var. Video çekerken çok kötü çıkıyor.
Evet. Evet. Gerçekte gördüğümüz gibi olmuyor videoda.
Yani gerçekten görmen lazım ama o üç boyutlu formundan dolayı video çekerken bayağı zorlanıyorsun.
Evet. Muhtemelen.
Her tarafı parıl parıl arabanın. Bir de tabii siyah şey var, tavan var. Siyah tavanın da burada bir dezavantajı oluyor. Şu ekranlarla ilgili de abi çok yansıma var. Onu sevmiyorum ben.
Olabilir evet. Ben
Şurada hep kendimi görüyorum yani baktığım zaman.
laylonlar var ya hala belki onun da etkisi olabilir ama o da mı?
Yo, onu çıkartınca da öyle. Onsuzuna da bindim.
Olabilir. Ben onsuz hiç görmediğim için.
Ya şarj kapasitesi bir tık daha iyi olabilirdi. Hızlı şarjda şöyle 300 kW civarında falan DC'de alsaydı çok çok iyi olurdu diye düşünüyorum. O konu bu kadar büyük bir batarya için bana göre eksi bir konu. Bura böyle abi. Burada sağdan gelirler abi. Sağa tıkaman lazım.
Hı hı.
Yoksa sağda başka yapacağım bir şey yok. Hani 4 şerit ya, aslında 4 değil 6 şerit.
Evet. Evet evet.
Yani 4 şeridi safları sık ve düzgün tutuyoruz. <laughs> Sincan'da böyle. Şimdi şurada abi müsaadenle bir gazlayabilir miyiz?
Tabii abi.
Şuradan hocam My Modes'a basıyoruz. Sport alıyoruz. Her taraf kırmızı oluyor. Ya şeyde koltukta sarıyor ya.
Evet.
Yani bunların kırmızı olması hiç önemli değil. Koltuk sardı mı? Bitti abi o iş.
Bir şeyler olacağını anlatıyor.
Tabii o iş bitti abi kesinlikle.
Anlatıyor evet.
Bu arada 3 kişiyiz. Merve Hanım arkada. Arka tarafı daha çok beğendiniz değil mi?
Evet, ben aynen arka taraf çok rahat. <laughs> Bence önden daha rahat.
<laughs> Özellikle sağ koltuk.
Öyle söyleyebilirim.
Evet.
Tabii tabii. Uzatabilirim.
O şey kral dairesi orası.
Evet. Suite gibi.
<laughs> Ama bak bu kadar teknoloji abi. Şu dikiz aynalarını falan kamera beklerdim yani. Kullanışlı bulmasam da yakışırmış bu arabaya.
Hı hı.
Abi çok güzel duruyor araba dışarıdan ya. Gerçekten çok güzel duruyor.
Evet.
Şimdi şurada durdum. 3 kişiyiz arkadaşlar. Ve
Solda boost da vardı aslında.
boost yapmayacağım.
Yapacağım.
Boost'a gerek olmadığını göstereceğim. Yokuş çıkıyoruz. Abi bu nedir ya? 140 kilometre hızlara geldik arkadaşlar. En güzel tarafı da ara hızlanmaları. Çünkü yani biriyle böyle yan yana giderken arabada şey yapabiliyorsun yani bay bay yapabiliyorsun direkt. Şu koca makinede böyle bir performans almak ya. Bir de günümüz elektriklilerinde çok güçlü arabalar yapıyorlar ama son hızlar bayağı bir sıkıntılı. Bu arabada son hız da güzel. Tabii gidemezsin yani öyle bataryan biter.
Evet.
Ama çıkabilmen en azından güzel. Abi <laughs> inanılmaz gidiyor. Buna yol ve lastik lazım hocam bu arabaya.
Evet. Evet.
Bu arada yol tutuşu gayet güzel arkadaşlar. Yani o konuda BMW zaten yıllardır biliyorsunuz Bu işin adı BMW ama yol tutuş tarafında şu an 170 km hızla gidiyoruz. Hiçbir şey hissetmiyoruz. Pıtır pıtır dönüyoruz. Hiç kimse arabanın içerisinde gergin değil. %10'da gidiyormuş gibi gidebiliyorsun. Gayet iyi. Tabii 4 çeker olmasında burada çok ciddi bir avantajının olduğunu söylemem gerekiyor. Bir de bu otomobilde yalıtım tarafına gelelim. Yalıtım tarafı da çok başarılı. Yeni BMW'lerde bu işi çözdüler yani baya baya bir. Eskiden ufak tefek de olsa yol sesi problemi olabiliyordu. Düşük hacim motorlarda motor sesi problemi olabiliyordu ama bunda bu arabada bunun bir önceki versiyonunda bunlar Mercedes'e daha yakın. Bunu ben tabii 7 olunca Mercedes'le kıyaslıyorum abi.
Tabii, tabii.
Audi tarafı hep gerideydi zaten. Onun da son nesli çok çok güzel bu arada. Yalıtım anlamında his olarak şey değil, o da çok Mercedes hissettiriyor. Bu araba da çok Mercedes hissettiriyor. Artık tam bir konfor otomobili, bir makam otomobili haline geldi bu otomobillerde. BMW biraz daha burada şeydi, hani ön koltukta oturmak istiyordun 7'de kullansan ama bu arabada arkada oturmak istiyorsun.
Evet.
Çünkü rahatlık farkı var. Yalıtım tarafında da gerçekten çok çok güzel. Yol sesi bu arabada yaklaşık 90'lardan sonra gelmeye başlıyor. Bu 21 inçlik lastiklere rağmen gayet güzel bir yalıtım seviyesinin olduğunu söylemem lazım. Rüzgar sesi arkadaşlar 160'da giderken de ciddi bir rüzgar sesi yok arabada. Gayet keyifli ve rahat bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz.
Aynen.
Zaten motor sesi de pek bir yok. i7 böyle bir otomobilde. Vallahi donanımıyla, detayıyla gerçekten çok güzel bir araba. Fiyat olarak da baktığınız zaman bu segment için fiyatı fena olmayan bir otomobil. Nasıl fena olmayan bir otomobil? Tabii ki 8 milyon az bir para değil ama segmenttaşlarıyla ve yakın fiyatlı otomobillerle karşılaştırdığınızda BMW'nin son dönemde yaptığı tüm elektrikli otomobiller gibi bu otomobilde birazcık ön plana çıkıyor fiyatlar. Hatta şeyde de içten yanmalılarda da dönem dönem BMW artık makul fiyata sahip bir otomobil.
Evet.
Hani ben sık sık şey diyorum, o paraya G20 alırım, o paraya G30 alırım. Sık sık bunu demeye başladım yani. Gerçekten fiyat anlamında da böyle bir noktaya geldi. Örnek vereyim. E serisinde 1.6 dizel, E200 dizelin 500 bin lira ucuzuna aynı model G30 alabiliyorsun. Benzinli olsun, yapacak bir şey yok ama alabiliyorsun ve gayet güzel. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Benim 500 bin abone hedefim var bu yıl için. Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız canınız sağ olsun. Muhammed abi çok teşekkür ederim arabayı bize verdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.